Sabahki civciv bacağı mantarı avımızdan sonra yine öğlene doğru tekrar borazan mantarı avına geçiş yaptık. Bambaşka bir bölge, çok farklı bir bölge. Ama sonuç yine her zaman gibi mükemmel arkadaşlar. Biliyorsunuz borazan mantarı bu şekilde öbekler halinde top top çıkar. Ki daha da kolay kıldık artık. Hemen bakın şu şekilde hop sap kısmını alıyoruz. Kalan bu temiz kısmı da sepetimize atıyoruz arkadaşlar. Yine burada aynı sorun var. Hop. Bir terzi titizliğiyle hoppa. Mantarları bu sene geciktik. Yani hop. Ama olsun. Keşif yaptık. Yerlerini bulduk. Seneye inşallah daha güzel, daha taze fonlarda toplarız arkadaşlar. Hadi devam edelim.